Duymuyor, anlaşılmıyor ki.
Gece gördük onu.
Vallahi uyku yok.
Seviler Yaylası'ndaki gibi olursa. <laughs> Vallahi gece sabaha kadar yandık o zaman. Burası muhteşem yani. Mustafa altın buldu.
Yüklemişsin yine odunları baba.
Yükledim oğlum.
Mustafa soğuk şişe güzel oluyor. Elimi yaktım ya. Soğuk soğuk şöyle tutunca güzel oluyor, acısını alıyor.
Sen de tavaya dokundun mu baba?
Döküm tabi oğlum. Elimde eldiven var sandım, <laughs> bilmiyorum ki.
Yakar yani.
Ama güzel yakmış değil mi?
Yakmış belli.
Olsun. Canımız sağ olsun. Mustafa yemeği yedikten sonra hemen çay koymayalım. Gezmeye devam.
Gezeceğiz mi yine?
<laughs> Yine gezeceğiz.
Çok gezdireceğim baba.
Oğlum merak ediyorum. Şurada ne var, burada ne var diye.
Bir kampta on on beş kilometre yürüyoruz resmen. Gezelim. Yukarılarda dere falan varsa bir bakalım o taraflara.
Şu arka tarafta var. Geçen sene geldiğimizde gördük ya.
Evet.
Ama bu sene su az gibi.
Su az. Geçen sene biraz daha büyük gibiydi değil mi? Göl falan.
Evet. Göl daha büyüktü. Daha yeşildi.
Evet.
Mustafa doydun mu oğlum?
Doyduk, çok yedik baba ya.
Yani ama güzel oldu değil mi?
Vallahi iyi yedik, güzel oldu.
O zaman bu yediklerimizi bir eritelim. Yeni keşif için hazır mısın?
Ya yine mi yürüteceğim baba ya?
<laughs> Ya ne yapacağız oğlum?
Ya bir çıkıyoruz yürümeye sen de. on kilometre yürütüyorsun her kampı ya.
İyi.
Ankara'ya gittim mi de ondan sonra vallahi yorgunluktan ölüyorum ben yani.
İyi olur oğlum, spor olur.
İyi hadi yürüyelim bari.
Gel bakalım hadi. Mustafa nasıl bölge oğlum?
Ya bölge işte baba, şu geçtiğimiz yerlere falan bir baksana ya.
<laughs> Ne yapalım oğlum, başka nereden geçeceğim?
Vallahi millet gülüyor bize ya. Mis gibi evi bırakıyorsunuz, ne işiniz var dağda taşta diyorlar ya.
Yok yok.
Haklılar da aslında.
Olur mu oğlum, güzel yer buralar ya. Gel bakalım gel.
Ama öyle evde oturmakla olmuyor bu işler.
Gel. Mustafa.
Yordu ya.
Oğlum dönüşte işte elimiz boş gitmeyelim diye. Gördüğümüz odunu almalıyız.
İyi oldu.
Ama o da tam İsveç ocaklık.
Yapalım mı yine?
Yapalım tabii oğlum. Kuru odun ya, buldum mu niye almayacaksın oğlum?
İşleri yaş gibi odunları Mustafa.
Nemli herhalde.
Nemli nemli. Evet, nemli bazı bölümleri. Yerde kalan kısımları şey yapmış oğlum. Islak kalmış nemli. Ama kurur ya. Odun olsun da artık değil mi?
Evet. Kolay gelsin baba.
Eyvallah oğlum. Bunlar kuru. Bir iki tane işleri yaş gibi.
Tamam.
Olsun.
Önemli değil. Yorulduysan ben kesin.
Akşama hazırlık yapıyorum oğlum.
Akşam mı? Evet, akşam çadırın etrafında yakalım ateşi.
Evet. Evet.
Şimdi yemek yaptığımız ateşi mecbur çadırdan uzak yaktık. Emniyet amaçlı.
Arkadaşlar, kamp yaptığınız zaman çadırınızdan yüz metre ileride yemek ateşinizi yakın. Çünkü köfte gibi, sucuk gibi pişirdiğiniz şeylerin yağları damlıyor. Yandığını sanmayın. Kokusu kalıyor, bütün yaban hayvanlarını ateş çevresine çekecektir. İkinci ateşinizi çadır çevresinde yakabilirsiniz. Bizden size bir öneri.
Hiç boş durmuyor bu adam ya. Bir bakalım neler yapıyor. Kolay gelsin baba.
Sağ ol oğlum.
Ne yapıyorsun yine? Yerinde durmuyorsun hiç.
Bayağı sağlam oldu. Ya şu biraz uzun oldu ama kesmek istemedim. Ama sağlam da oldu. Ne yapayım oğlum, yatak yapıyorum kendime.
Kendine mi?
He.
E bana yok mu?
Sana yaptım orada da ufak geldi. Ağacı hesaplamamışım. Ağacı değiştireceğim. Şu kısma yapacağım öbür yan tarafa seninkinde.
Sen iki saattir bunlarla mı uğraşıyorsun ya?
Ne yapayım oğlum, duramıyorum ya.
Ama güzel olmuş.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Şunları da şöyle attım mı? Şunları da yastık yapacağım. Matı şöyle sereyim dedim. Tulumu da üzerine koyacağım. Yastığımı da buraya. Nasıl?
Gece burada mı yatacaksın?
Vallahi burada yatmayı düşünüyorum oğlum bugün. Güzel mi?
Güzel.
Yani tam boy olarak.
Üşürsün burada ama ya.
He?
Üşürsün burada.
Yok oğlum, tulum düşürmeyeyim ya. Güzel mi?
Bence güzel. Uyunur da bilmiyorum gece nasıl olur.
Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Vallahi can sıkıntısı, ne yapacaksın işte. Üç haftadır kampa gelmiyorum. Ormana gelince de yerimde duramıyorum. Deli gibi bir şey oluyorum ormana gelince.
Şunlar yastık mı?
Yastık biraz yüksek, yüksek olsun diye.
Olacak.
Kendi yastığımı koyacağım oğlum üstüne.
Ne güzel olmuş ya.
En azından bir dinleme yeri.
Evet.
Yani karşılıklı sandalye koyup bak masa olarak da kullanabiliriz.
O da olur.
İstersen şunu bozmayayım, şunu masa yapalım.
Olur olur. Öyle yaparız onu da.
Şurayı yeniden yaparım. Şu karşı ağaca yan yana yapacaktım ama öyle bir şey yok, imkan yok. Güzel değil mi?
Güzel olmuş ya.
İyi bakalım, beğendiğine sevindim oğlum.
Bakalım çay oldu, birer bardak çay içelim.
Çok yoruldum ya. Hadi çayımızı içelim o zaman. Eline sağlık Mustafa, çay iyi geldi oğlum.
Güzel olmuş değil mi çay?
Harika oğlum, eline sağlık.
Afiyet olsun baba.
Bugün de akşam ettik Mustafa.
Evet.
Yavaş yavaş akşam oluyor artık.
Yorulduk ya bayağı.
İyi yürüdük ama değil mi?
Yürüdük.
Akşam olmadan odun temin edelim biraz daha. Değil mi? Zaten fazla yakmaya da gerek yok.
Biraz daha toplasak
Kış kampı gibi olmuyor ya.
Evet.
Bir yemekte çayda ihtiyacımız olur. Bir de akşam işte. Kahve içeriz değil mi?
Kahve içeriz, marshmallow yaparız.
Evet. Yorulduk. Akşam da oturalım dinlenelim artık. Yemyeşil ya Mustafa. Değil mi?
Manzarası falan güzel.
İnsan doyamıyor oğlum ya. Şahane bir yer.
Kurbağalar da maşallah. Hiç susmadılar bugün.
Aynen oğlum. Bakalım gece ne yapacaklar?
Tamam. Uyutmazlar bizi.
Ço çoğunlukla akşam başlıyorlar ha.
Güneş battı. Başladılar. Zaten akşam coşuyorlar bunlar.
Evet oğlum. Artık az bir şey kaldı Mustafa. Kararmaya başlayacak.
Evet.
İstersen akşam hazırlıklarımıza başlayalım oğlum.
Şey yapmadık ya. Kahve yapmadık. Kahve içelim.
Kahve içelim oğlum. Ateş yakalım bir.
Ateş yakalım, evet.
Suyumuzu koyalım. Kahve içmedik. Birer kahve içer sıcak sıcak.
Evet.
Ondan sonra
Ondan sonra zaten hava kararıyor yavaş yavaş.
hava kararıyor.
Ondan sonra keyfimize bakarız ya. Marshmallow falan yaparız ateş başında.
Keyfimize bakalım. Bayağı bir yorulduk artık değil mi?
Evet.
Bugünlük yetiversin.
Evet.
Bu kadar çekim.
Yorulduk.
Güzel oldu, güzel yer.
Güzel yer, çok güzel yer.
Ben bir ateş yakayım o zaman oğlum, olmaz mı?
Olur. Yalnız kollarım çok fena yanıyor. İyi yanmışım ben.
Sen çok kötü kızardın oğlum.
<laughs> Kollarım şu an acayip kaşınıyor.
Benim yüzümde yanmış mı?
Yanmış yanmış vallahi baba.
Oo. Geze geze bugün gez dolaş.
Bilseydik krem falan getirirdik ya.
E ne bileceğim bu kadar olacağını oğlum.
Vallahi ben tahmin etmiyordum bu kadar.
Olsun. O zaman ben bu ateş yakayım oğlum şurada.
Olur. Ben de bir kahve şey yapayım.
Akşamki ateş yerimizi şuraya ayarladık.
Ha, burada yakalım. Burada daha iyi.
Mustafa kahveleri nereye yaptın oğlum?
Badem, krema.
Oo, mükemmelsin oğlum.
Çok güzel, kokusuna baksana baba. Aroması müthiş.
Şahane kokuyor oğlum. Kahve gibisi yok ama.
Vallahi çok güzel.
Eline sağlık oğlum.
Gel hadi soğutma. Nasıl olmuş kahve baba?
Mükemmel olmuş oğlum. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Bu manzarada da kahve gider zaten.
Evet, aynen oğlum. Güzel bir akşam değil mi? Rüzgar kesildi.
Güzel bir akşam. Rüzgar kesildi.
Bizim kampa geldiğimizde şansımıza Mustafa hep böyle gündüz rüzgarlı oluyor, soğuk oluyor. Akşam da böyle sessiz seda değil mi?
Evet, akşam da
Rüzgar da kesiliyor.
çok güzel oluyor.
Şahane ya. Kahve gerçekten güzel olmuş oğlum. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bayağı yorulduk. İhtiyacım varmış.
Güzel oldu yorgunluk kahvesi.
Güzel oldu ya. Geçen sene şey diyorlardı ya oğlum. Yayladakiler. Bu bölgede saat üç buçuk dört gibi geyikler su içmeye geliyor göle.
Evet öyle söylemişlerdi de.
Yani kalkabilirsek sabah
Kalkarız ya.
dört gibi. Yani biraz uyumayız ama dalarsak bilmiyorum bakalım.
Dörtte zaten.
Yakalayabilirsek bakalım bir.
Evet. Güzel birkaç inşallah.
Sabah kameraları kuralım oğlum.
Yakalarsak güzel bir çekimler çıkar.
Evet.
Oo, marshmallow zamanı baba.
Evet oğlum.
Ateş de sıçrıyor, dikkat et.
İyi alıştık değil mi?
Vallahi güzel oluyor ya, sıcak sıcak. <laughs> Kampın vazgeçilmezi.
Bizim ufaklık sevmedi bak.
Niye?
Mert sevmedi ya kardeşim.
Kızartmayı mı?
He.
Allah Allah.
Bu ne böyle diyor. Sevilmez mi ya?
Ya nasıl olmaz ya? Onun tatlıyla pek arası yok ya.
Evet.
Onlar, ona acı olacak.
Ateşli acı biber yapacaksın ona.
<laughs> Aynen. Biber olsun fark etmez. Türü çeşidi.
He.
Oo, çok kızmış. Yapışıyordu daha.
Hmm.
Valla benim hoşuma gidiyor oğlum.
Güzel oluyor ya. Ben de seviyorum.
Hem meşgale oluyor insana, değil mi?
Ve şekerli ya. Kışın aslında daha iyi bu şekerli olması, bir yandan üşütmüyor kışın bizi.
Evet oğlum. Kışın ateş başında daha zevkli oluyor bu iş.
Evet. Kışın daha güzel oluyor.
Yanında ateşin yanında bu ızdırap.
Evet.
Kurbağalara baksana Mustafa.
Ya, uyku yok ya bugün bize zaten, o belli.
Bir de dedik ya, sabah dörtte falan kalkarsak şeyleri, geyikleri çeker, çekebilirsek diye de biraz zor kalkarız oğlum.
Zor. Yorulduk.
Yorulduk. Kurbağalardan da uyuyamayız seste.
Evet.
Ondan sonra sabaha karşı bir dalarsak, bir de gözümüzü açmışız, dokuz buçuk on olmuş saat.
Saat on bir oldu herhalde ya.
Olmuştur oğlum. Az sonra kaçarız çadıra.
Öyle yaparız ya. Biraz içeride keyif yaparız.
Evet oğlum.
Hı.